Yüzümdeki dünya kiri, olmuşuz servet esiri. Kabul etsen bu fakiri, her şeye kadir Allah'ım. Rızkından emindir kuşlar, güne hep zikirle başlar. Dökülür buluttan yaşlar, her şeye kadir Allah'ım. Hamdolsun verdiklerine, soframa serdiklerine, kat bizi sevdiklerine, her şeye kadir Allah'ım. Sabrı tavsiye edersin, sabredeni hep seversin. Ahireti cennet dersin, her şeye kadir Allah'ım. Boyun büküp geldik yine, muhtacız merhametine, şefkatine, rahmetine. Her şeye kadir Allah'ım. Tümerim, düşmüşüm yola, tek vuslatım hakkı bula. Razı ol bu garip kula, her şeye kadir Allah'ım.